Arkadaşlar burada görmüş olduğumuz şu parçanın kalıbını tasarlarken önce bant tasarımını gözden geçireceğiz. Bakın biz bunu tek sıralı olarak yaptığımızda sacın üzerinde bu bölgelerin hurdaya gittiğini gözle görmekteyiz. Bandımızın şu şekilde çift sıralı olarak tasarladığımız zaman bakın bu banttan 12 parça çıkarken bu banttan 23 tane parça çıkmakta ve bu ölü alanlar bize kazanç olarak dönmekte. Bu kalıp nasıl çalışmış ona bakalım. Nasıl hazırlık yapacaksınız? Hazırlığınızı yaparken mesela bakın bu yanlış bir kalıp tasarımı değil. Maliyetli bir tasarım. Maliyetli bir tasarım. Biz bandımızı yerleştirirken bakın böyle de yerleştirebiliriz. Bu şekilde de. Hangisi en ekonomikse. Hangisi en ekonomikse. Hangisi en ekonomikse. Burada görmüş olduğunuz gibi ben bunu hazırlarken tek sıralı yerleşim, çift sıralı yerleşim olarak hazırladım. Şimdi bu örneğe geldiğim zaman bandımın genişliği bunda 135 iken bant genişliğimi 186'ya çıkartıyorum ve bakın şu ölü alanların hepsini kazanca çeviriyorum. Hocam bu kalıp nasıl çalışıyor? Arkadaşlar bu kalıp şu şekilde çalışıyor. Önce kalıbın çift sıralı kalıplarda mantık değişti. Şu ana kadarki kalıbımızda yan çakılı kalıplarda dişi matris alttaydı. Bu kalıpta ise matris dişi üstte, erkek altta.
Bu kalıpta sacımı ben sarıyla gözüken baskı plakasının üzerine yan yan sac dayamalarına, kılavuz dayamalarına koyup buradan iterek ilk parmak dayamama kadar getiriyorum. İlk parmak dayamamda birazdan göstereceğim dişi bunun üzerine gelip baskı oturduğunda, üst grup gelip bunun üzerine oturduğunda görmüş olduğunuz gibi şu hareket meydana geliyor bakın. Şu şekilde kesti. Gördünüz mü? Bu mor olan erkek. Mor olan erkek sıyırıcı plakanın içindeydi. İçindeydi. Üstten matris üst grup gelip bunun üzerine oturduğunda bakın şu şekilde, bunda kesme hareketi bu şekilde oluyor bakın. Burada Ömer kesilen parça sacın üstünde kalıyor. Kesiyor, kalıyor. Kesiyor, kalıyor. Sacı nereye dayattım? Buraya. Daha sonra bunu kesti, bitirdi. Kesip bitirdikten sonra operatör sacı eliyle itiyor arkadaşlar. Kaldırıyor eliyle. Sonra şu şekilde bu sefer bakın bu dayandı. Operatör bunu dayattı. Tekrardan şimdi tekrardan bizim bir daha kesti. Görüyor musunuz? Kesti. Tekrar geri geldi. Operatör bunu tekrar itti derken alt grupta kıymetli gençler iç kolonlarla hareket eden bu sıyırıcı plaka, biz buna da iç kolon diyoruz. Bu iç kolonların görevi bu sıyırıcı plakayı merkezlemek.
Bunun görevi bu sıyırıcı plakayı merkezlemek. Bunu merkezlerken bunun altında bulunan sayılarını sizin belirleyeceğiniz yaylar, çelik yay, gazlı yay veya poliüretan yay. Yayların görevi bu baskı plakasını yukarıya itmek. Yayların görevi bunu itmek. Buna biz kenet adını veriyoruz arkadaşlar. Kenet bakın. Şimdi şu hareketi iyi seyredin. Bakın. Yay üst grup gelip bastığında yay basıldı, bu açıldı. Sonra tekrardan üst grup kalktığında bakın tak. Bunun adı kenet arkadaşlar. Kenetin görevi yay bunu ittiğinde son noktada bunu tutmak. Limit görevi yapıyor bakın. Görüyor musunuz keneti? Bu kalıpta çalışma mantığı bu şekilde. Daha önceki kalıplarda adım adım çalışıyorduk, hatırlıyorsunuz. Birinci adımda delik del, ikinci adımda del, üçüncü adımda çevre kesti. Bu kalıplarda ise durum farklı. Bu kalıpta çevreyi keserken delikler de aynı adımda oluyor. Tek adımda hem çevre kesiliyor hem delik deliniyor arkadaşlar. Hem çevre kesiliyor hem delik deliniyor. Kalıbı tekrar tanıyacak olursak kalıp alt plakası, genelde bunun altında bir plaka daha oluyor. Bu kalıpta koymamış arkadaşımız. Bir kalıp daha oluyor, bir plaka daha taşıyıcı. Bu sıyırıcı plaka, bu matris, ya özür dilerim, bu erkek zımba. Şunlar sac kılavuz pimleri. Efendim, bunlar da adımlama pimleri. Sacımızı operatör, bu kalıbın adı açık kesme kalıbı. Açık kesme kalıbı. Neden açık? Bunu operatör kendisi yapıyor arkadaşlar. Her adımda kendisi iteliyor bunu.